Hitler Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. bin dokuz yüz otuzların ve kırkların siyasi atmosferi bugün kulağa inanılmaz gelen olaylara sahne oldu. Mesela Mussolini bin dokuz yüz otuz beşte Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. O yıl İtalya Habeşistan'ı işgale hazırlanıyordu ama yine de bazı Avrupalı politikacılar Mussolini'nin Avrupa'daki istikrarı koruduğunu düşünüyordu. bin dokuz yüz otuz dokuzda ise Hitler'in adı geçti. İsveçli bir parlamenter Hitler'i aday gösterdi. Ama bu aslında ironik bir protestoydu. Kısa süre sonra büyük tepki çekince adaylık geri çekildi. Daha da ilginci Stalin'in adaylıkları. bin dokuz yüz kırk beşte Nazilere karşı zaferin ardından bazı çevreler Stalin'i barışı sağlayan liderlerden biri olarak görüp aday gösterdi. bin dokuz yüz kırk sekizde de benzer bir girişim oldu. Elbette ki Stalin hiçbir zaman ödülü alamadı. Bu örnekler bize Nobel'in siyasetle nasıl iç içe geçtiğini, barış kavramının ise dönemsel çıkarlar doğrultusunda ne kadar esneyebildiğini gösteriyor. Daha fazlası için Baroot'u takip edin.